Evet dostlar, bu videoda tanıtacağımız ilk hisse Brisa Bridgestone Sabancı Lastik Sanayi. Arkadaşlar en son 13 Nisan mıydı? Evet, 13 Nisan'da bu hissenin tanıtımını yapmışız. Tam da şurada bakın mavi trend çizgisiyle tepeden inen siyah trend çizgisi arasında bir sıkışma var demişiz. Eğer dönerse buradan döner, dönmezse hızlı bir şekilde aşağı iner demişiz ve aşağı doğru inmeye başlamış arkadaşlar. Artık da şu saatten sonra endeksle beraber indiği için yapacak da çok fazla bir şey yok. Bizim korkumuz aslında 39.97 idi. 39.97 arkadaşlar büyük ihtimalle aşağıya şurayı getirme ihtimali var. 32.97 getirme ihtimali var. Buraya dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Ama burayı da aşağı kırarsa da nereye getirir? Onu da Allah göstermesin ama getirebileceği yer arkadaşlar şu yükselmeye başlamadan önceki bölge olan 17'leri seviyeleri getirme ihtimali oldukça fazla diye düşünebiliriz. Çünkü burada arkadaşlar en sağlam destek burası. Gelir mi gelmez mi arkadaşlar? Büyük ihtimalle gelmez ama bir dönüşü şuradan 32.97'den belki sağlama ihtimali var. Ama neticede tedbiren bunları söylemek zorundayız. Peki şimdi 39.97'yi burada artık bitirdik. Elimizin altından çıktı. Arada başka desteğimiz var mı? Bakın şurada bir desteğimiz var. 29.28 desteği var. Onun altında şöyle tam böyle trend çizgisinin, mavi trend çizgisinin başladığı 22.45 var. Şimdi mavi trend çizgisiyle artık işimiz bitti. Bizim işimiz neye kaldı arkadaşlar? Şu yukarıdaki bir bant aralığı oluşturan şuradaki hemen şöyle çizmeye çalışalım. Paralel bir bant niteliğinde olan arkadaşlar şöyle bir görüntü, hemen milimetrik yapmaya çalışacağım ama artık izin verir mi sistem, izin vermez mi? Şöyle bir görüntü. Tam da bant değil ama artık ileride oluşur mu oluşmaz mı hep beraber tekrar yeni bir bant aralığı oluşur mu? Bunu hep beraber görme imkanına sahip oluruz. Şimdi arkadaşlar şu iki siyah trend çizgisinin arasındaki bölge bizim yeni bir bant aralığımız. Bunun üzerine atarsa, şu üstteki çizginin üzerine atarsa ki bugünkü değerine baktığımız zaman 46 değer. Bu arkadaşlar bizim için bir avantaj hacimli bir şekilde artarsa ama gördüğüm kadarıyla aşağı inerken hacmin artması bizim için pek de olumlu değil. Onu da söyleyelim. Şimdi direnç ve destek olarak da yeni direncimizde hemen şöyle bakalım. Direncimiz bir defa yükselemediği bölge direnç olduğu için 45.26 ve biraz daha yakın arkadaşlar karşımda 49.15 ve 53.46 bizim için direnç. Destek de 32.97 ve 29.28 de bizim için destek. Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendi desteklemidir rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 43.56. Bizim fiyatımız 38.94 arkadaşlar. Şu çizginin de altında kapattığı için 20 günlük hareketin ortalamanın altında kapattığı için Bollinger bandı olumsuz diyelim. Fiyat hacim zaten başlı başına bela. Bakın tepe noktasındaki arkadaşlar ortalama hacimimiz kaçmış? 641 bin lot 10 günlük ortalama hacim. Fiyat aşağı düşüyor. 913 bine çıkıyor arkadaşlar. %50 bir hacimde artış var. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz, fiyat hacim olumsuz dedikten sonra bir hissede arkadaşlar Türkiye Sınai Kalkınma Bankası'na bakalım. Bunda ne var ne yok hep beraber bir görmeye çalışalım.
Şimdi Türkiye Sınai Kalkınma Bankası'na arkadaşlar şöyle yakından bakmaya çalıştığımızda ilk önce ne zaman 13 Nisan'da mı tanıtmışız? Evet, 13 Nisan'a değerlendirmesini yapmışız. 13 Nisan arkadaşlar bakın tam da şurası var, karşımıza çıktı. Peki buradan baktığımız zaman direncimiz kaç? 4.56. Desteğimiz kaç? 3.94 ve altında 3.75. 3.94'te çok çalışmamış ama arkadaşlar 3.75'e de dokunmuş, aşağı doğru inmiş ve tekrar aşağı doğru kendini salmış gibi gözüküyor. Ama buradan desteğimizi tekrar güncellemek lazım mı? 3.62, evet biraz güncelleyebiliriz arkadaşlar. Bakın şurası bizim destek noktamız 3.61, üstte 3.94 olarak da karşımıza çıkıyor. Peki onun üstüne 4.56, 4.98 ve 5.50'de bizim için direnç gözüküyor. Daha da aşağıda da 3.05 durumumuz var arkadaşlar. Ola ki şunu söyleyelim, 3.46'nın altına indiği zaman büyük ihtimal arkadaşlar gözünü 3.05'e dikme olasılığı var ama şu anda tabi biraz uzak gibi gözüküyorken bugünkü durumuna bakarsak, hani son 3 gündür durumuna bakarsak oldukça iyi gözüküyor. Siyah trend çizgimizin üzerine atması bizim için hacimli olarak mümkün. Eğer hacimsiz atarsa tekrar geri döner arkadaşlar. Şöyle düşünün. Hani diyet yapıyorlar ya, hızlı diyet, şok diyet yapıyor. Bir anda 5 kilo veriyor. Ondan sonra 2 yemek yiyor arkadaşlar, 6 kilo alıyor. Yani verdiğini vereceğine bin pişman oluyor. Hacimsiz arkadaşlar yükseliş ve artışlar da aynı bu şekilde. Verdiğiniz gibi alırsınız, aldığınız gibi de verirsiniz. Görüntü bu diyelim. Şimdi hissenin şu aşamada arkadaşlar tepeden inen siyah trend çizgisini geçemediği sürece dedik herhangi bir ciddi bir beklentimiz olmasın. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim altında değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor. Bundan rahatlıkla söyleyebiliriz. Hatta kısa vadede yatay gitmesi de hissenin de aslında düşmeyi de biraz durdurduğunu gösteriyor ki bunu fiyatta da görüyoruz. Az bir şey belki yukarı atma ihtimali var kısa vadede ama neticede teknik olarak orta vadede olumsuz. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 4.12 arkadaşlar. Bir daha kontrol edelim, 4.12. Fiyatımız kaç? 4.19. Bollinger bandının orta noktasının üzerine attığı için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu bir arkadaşlar Bollinger bandımız var. Olumsuz bir Ichimoku bulutumuz var. Fiyat hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacimimiz arkadaşlar kaçmış? 31 milyon lot. Peki fiyat yukarı çıkıyor. Hacim kaça çıkıyor? 40 milyon lota. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman hem Ichimoku olumsuz, Bollinger bandı ve fiyat hacim grafiğimizde olumlu diyelim. Bir de RSI değerlerimize bakalım arkadaşlar. RSI değerimiz gayet yükselmiş ama tabii yükseliş trendini destekleyen nitelikte çok da gözükmüyor ama yön yani biraz aşağı doğru dönmeye başlamış günlük grafikte. Saatlik grafiğimize baktığımız zaman evet bu kadar yükseliş bana yeter. Biraz aşağı doğru dinlenme molası vermek istiyorum der gibi durdu. Gelelim arkadaşlar ulusal faktoringe. Ulusal faktoringde durum nedir ne değildir hemen bunu da kontrol edelim. Şimdi ulusal faktoringi de en son 13 Nisan'a değerlendirmişiz ve günlük olarak da bunu hemen grafiğimizi açtık bir değerlendirelim. Hissede arkadaşlar 13 Nisan'dan itibaren neler olmuş? 13 Nisan neresi? Bakmaya çalışıyorum. Bakın 13 Nisan tam da şuradaki yeşil barımız. Buradaki direncimiz 7.88, desteğimiz arkadaşlar 5.81, desteğimize tutunma çabasını çok fazla sürdürememiş. Aşağı doğru çakmışlar.
4.87 desteğine gelmiş. Buradan da arkadaşlar bir öpücük kondurmuş ama aşağı iğne bıraktığı için artık bu desteğimizin de işi bitti. Şimdi bu desteği buradan silelim. Elimizin altında şu aşamada 4.56 desteğimiz var. Onun üstünde arkadaşlar yükselemediği 5.62 direncimiz var. Bir de düşmeden önceki 3 gün yatay gidebildiği nokta arkadaşlar 6.33 var gözüküyor. Destek olarak da arkadaşlar hemen aşağıda bir desteğimiz daha var. Onu da silelim, şey yapalım. Bir defa da 3.80 ile bizim için destek diyelim. Bunu da arkadaşlar şuradan bir silelim. Artık Fibonacci'miz de bitti. Çanağımızın hikayesi de bitti. Yeni bir yataylıktan sonra tekrar bir çanak muhabbetine girebiliriz. Genel görüntü bu şekilde diyelim arkadaşlar. Ve bunun dışında hemen baktığımız zaman hissede şu aşamada gidişat aşağı doğru gidiyor. Pek de belini doğrultacakmış gibi de şu aşamada biraz zor. Tabii neyi bekliyoruz arkadaşlar? Seçim sonucunu bekliyoruz. Seçim sonucuna göre durumlar hep beraber değerlendirilebilir. Arkadaşlar tepeden çizilen trend çizgimize kontrol ettiğimizde şöyle bir görüntü karşımıza çıktı diyelim. Peki gelelim Ichimoku Bollinger hacim nokta değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor orta vade arkadaşlar. Kısa vadeye göre baktığımız zaman yönelim aşağı doğru alt sınır. Bu da kısa vadede bizim için pek de olumlu bir şey ifade etmiyor. Yani Ichimoku bulutu arkadaşlar komple kısa vadede ve orta vadede olumsuz olarak karşımıza durdu diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı'nın orta noktasını kontrol ettiğimizde 5.82. Bizim fiyatımız 4.93. Bollinger Bandı'nın orta noktasının altında kapattığı için ki bu 20 günlük hareketli ortalamadır. Bunun altında kapattığı için bu da bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diyelim. Ichimoku ve Bollinger olumsuz dedikten sonra fiyat hacme bakalım. Bakın tepe noktasındaki arkadaşlar düşmeden önceki tepe noktasındaki hacim 5 milyon 600 bin lot. Fiyat aşağı düşüyor. Hacim 3 milyon 400'e düşüyor. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu diye bir durum söz konusu arkadaşlar. O zaman diyeceğiz Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger olumsuz, fiyat hacmi olumlu diyeceğiz ama son gündeki hacim artışı biraz bizi işkillendiriyor. Onu da söyleyelim. Dikkatli olmak lazım çünkü diplerde bu kadar hacim artışı yön değişikliğinin sebebi veya mal değişiminin, yerinin değişimi arkadaşlar habercisi olabilir. Dikkat etmekte fayda var diyelim. Biraz temkinli olacağız burada. RSI'ye baktığımız zaman RSI aşırı satış bölgesine girmiş. Değeri şu anda 28. Biraz sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Burası günlük grafiğe göre RSI de olumsuz. Peki Bollinger Bandı saatlik RSI'mize baktığımız zaman da hisse arkadaşlar şu anda bir toparlama belirtisi göstermiş ama çok da fazla bir önceki tepeye geçemediği için çok da kuvvetli olacağını da açıkçası çok da fazla düşünmüyorum. Genel görüntü ulusal faktörde bu dedikten sonra hemen Manas'a bakalım arkadaşlar. Manas'ta nedir? Hemen açarsa evet Manas Enerji Yönetimi arkadaşlar. Şimdi Manas'ta hemen günlüğümüze bakalım. Günlüğümüz bizim için ne diyor? Şimdi arkadaşlar günlüğümüze baktığımız zaman şu RSI'mizi bir yakalayalım. Şimdi hissede 13 mi 14 Nisan mı? Arkadaşlar 13 Nisan'a bunun değerlendirmesini yapmışız. Peki 13 Nisan'dan beri neler olmuş? 13 Nisan'ı bulmam lazım. Bakın arkadaşlar 13 Nisan hemen şöyle 13 tam da şurada değerlendirmemizi yapmışız.
Direncimiz 8.55 demişiz. Direncimize hiç uğramamış. Desteğimiz demişiz. 7.28 desteğimiz arkadaşlar çok ciddi bir tutunma sergilememiş. 2 gün falan sergilemiş. Bu desteğimizi bir defa buradan silelim. Aşağıda destek bölgesi yakın mı? 6.13 yani bugünkü seviyesi. Onun dışına geçelim. 5.34 arkadaşlar bizim için destek seviyesi. Artık bu çanağımızın da işi bitti. Buradan da güle güle diyeceğiz. Şimdi hemen şuradan da arkadaşlar tepe noktasından itibaren bir düşeni kıran çizgisi olur mu? Onu da şöyle yapalım. Bakın tam da şurası. Şöyle bir görüntü karşımıza çıkıyor. Peki baktığımız zaman arkadaşlar düşeni kıranı hacimli bir şekilde kırmadığı sürece buradan da çok fazla bir şey beklememek kanaatindeyim. Genel görüntü bu şekilde diyelim. Ve dirençlerimizi güncelleme yapacak mıyız? Direncimizi arkadaşlar bir güncelleme daha yapabiliriz. Bakın şurada yatay olan hafiften bir bölgemiz var. 7.23 bizim için direnç, 8.55 direnç, 9.41 direnç. Destek olarak da 5.34 desteğimiz var. Bunu da aklımızın bir köşesinde bulunduralım. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim nokta değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar bir defa kırmızı. Kırmızı olması orta vadede düşüşü destekliyor. Yükseliş trendi desteklemiyor. Olumsuz olarak karşımıza çıktığından rahatlıkla bahsedebiliriz. Peki bunun için arkadaşlar başka neyimiz var? Alt sınırımız aşağı doğru gitmek istiyor. Bu alt sınırımızın aşağı gitmesi de arkadaşlar bizim için şu aşamada kısa vadede sıkıntı olarak karşımıza çıkıyor. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu komple olumsuz. Hem kısa vadede hem orta vadede olumsuz bir Ichimoku bulutu var. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 7.09. Peki bizim fiyatımız kaç? 6.13. Yani şuradaki arkadaşlar 20 günlük hareketli ortalamanın altında kapattığı için Bollinger bandımızda olumsuz diyelim. Hacme baktığımız zaman bakın düşmeden önceki ortalama hacmimiz 1 milyon lot. Fiyat aşağı düşüyor. Hacim 1 milyon 178 bine düşüyor, çıkıyor. Fiyat düşerken ortalama hacmin artması bizim için çok da iyi bir şey değil. Olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. Ichimoku bulutu olumsuz. Bollinger bandı olumsuz arkadaşlar. Fiyat hacim grafiğimizde ayrıca olumsuz diyelim. RSI'ye baktığımız zaman ciddi bir herhangi bir sıkıntı yok. Hala değeri arkadaşlar sıkıntı yok demeyeyim. Sıkıntılı bir durum arkadaşlar. 25 değerinde ve aşırı satış bölgesinde. Burada da yükselmeye pek niyeti yok diyorum günlük grafikte. Saatlik grafiğimize baktığımız zaman da arkadaşlar burada kısmen de olsa biraz pozitif uyumsuzluğa benzer bir durum var ama tam olmamış gibi gözüküyor. Şu aşamada hani pozitif uyumsuzluk yok. Burada da arkadaşlar yükselişi çok, çok da destekleyecek bir durum söz konusu değil Manas Enerji yönetiminde. Gelelim arkadaşlar Merko Gıda'ya. Merko Gıda'da durum nedir ne değildir diye. Merko Gıda Sanayi'nde arkadaşlar hemen hatta şuradan bakalım pozitif uyumsuzluk var mı? Yok. Burada arkadaşlar yükselişi çok da fazla destekleyen bir durum söz konusu yok. Yani pozitif bir uyumsuzluk çok da net var diyemem RSI değerime göre saatlik grafikte. Hemen günlük grafiğimizi açalım. Günlük grafikte arkadaşlar yine burada da benzer bir pozitif uyumsuzluk aslında şöyle şu iptal olan bir seans ama tabi RSI değeri de ona göre verilmiş. Çok da fazla arkadaşlar bir net pozitif uyumsuzluk var diyemiyoruz RSI değerinde. Hatta yükselişi de çok da fazla desteklemiyor diyelim. Ve hemen neyimize bakalım. Ichimoku Bollinger hacimden önce bir direnç desteklerimizi kontrol edelim.
Merko Gıda'yı da en son kontrol ettiğimde 15 Nisan'a değerlendirmişiz. 15 Nisan neresi? 14. Tam da bakın hafta sonuna denk gelecek yerde. Şurada değerlendirmişiz. Direncimiz kaç demişiz? 6.71 bakın gelmiş. Kaça kadar gelmiş? 6.57'ye kadar gelmiş. %2, %3'üne kadar gelmiş. Sonra aşağı doğru salmış. Nereye kadar arkadaşlar? 5.12 desteğimize kadar gelmiş. 5.12 şu aradaki desteğimiz çalışmamış. 5.12 desteğe kadar gayet de güzel çalışmış arkadaşlar. Bakın aşağıda aslında desteğin yerini yanlış yapmışız da. 4.99 desteğimiz ama şu aşama aşağıda inmiş. Şöyle bakalım arkadaşlar. Desteğimiz 4.95 şu anda karşımıza çıktı. 4 gün önce 5 gün önce düşemediği bölge. Bir daha bakalım. Evet. Tam görmeye çalışalım. 4.94'müş arkadaşlar. 4.94 desteğimiz var. Aşağıda da 4.15 ve 3.20 desteklerimiz de mevcut gözüküyor. Genel görüntü bu şekilde diyelim. Direncimiz kaç? 6.71 ve 7.48. Hemen gelelim Ichimoku Bollinger hacim nokta değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması arkadaşlar bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor da rahatlıkla söyleyebiliriz buradan baktığımız zaman. Peki kısa vade bizim için ne diyor? Kısa vadede alt sınırı aşağı doğru gitmeye çalışıyor. Bu da bizim için ekstradan bir olumsuzluk olarak karşımıza çıkıyor alt sınıra baktığımız zaman. Orta vade kırmızı olumsuz, kısa vadede aşağı yönelmesi olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı'nın orta noktası 5.74. Fiyatımız kaç? 5.10, yani yaklaşık olarak da arkadaşlar %30 mu altında? Hemen bakalım. 15, evet, %10 desek 50 yok. %15 gibi altında arkadaşlar. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı. Zaten bizim aradığımız neydi? Şu 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine atmasıydı ama hissenin şu anda öyle bir niyeti varmış gibi de durmuyor. O zaman Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger Bandı olumsuz diyelim ve gelelim fiyat hacmi. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar tepe noktasındaki hacimiz 2 milyon 170 bin lot, fiyat aşağı düşüyor. Hacim 1250'ye düşüyor. Fiyat aşağı düşerken ortalama hacmin de aşağı düşmesi bizim için şu aşamada olumlu. Yükseliş trendini arkadaşlar destekler nitelikte. Yani fiyat yukarı dönmeye başlarsa, hacimle ciddi bir artış sergilerse hızlı bir hareket görebiliriz arkadaşlar. Önemli bu. O yüzden bizim için olumlu. Ichimoku Bollinger olumsuz, fiyat hacim olumlu dedikten sonra hemen gelelim RSI'mize. RSI'mize zaten bakmıştık. Bunun pek de yükselmeye niyeti yok demiştik. Günlük ve saatlik grafikte bir daha kontrol edelim. Evet arkadaşlar çok da fazla bir yükselmeye niyeti şu aşamada yok gözüküyor Merko Gıda'da. Ve gelelim videomuzun son hissesi Akenerji arkadaşlar. Akenerji'de durum nedir ne değildir diye. Arkadaşlar Akenerji'de genel görüntü şu şekilde karşımıza çıktı. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar Akenerji'de en son bunu 14 Mayıs'ta mı değerlendirmişiz? 15 Nisan'da arkadaşlar. Büyük ihtimal pazar gününe denk geliyor. Biz cuma verisini almışızdır. Aynen bakıyoruz. Aynen öyle arkadaşlar. Evet, 15 Mayıs cumartesiye denk gelmiş. Şimdi buradayken direncimiz 5.53'müş arkadaşlar. Desteğimiz kaçmış? 3.95. Desteğimizin altında şu anda. Bunu bir defa silelim. Desteğimiz çok da fazla çalışmış durmuyor.
Peki buradan baktığımız zaman diplerden gelen trend çizgimiz de altını arkadaşlar sarkmış. Altına sarktığı için bu mavi trend çizgimizi de sildik. Şimdi buradan ne desteğimiz kaldı? Şuradaki arkadaşlar en düşük değer olan hangi değer? Şuradaki bakın 3.50'nin altına inerse arkadaşlar bizim için sıkıntı olma ihtimali var. Nereye kadar sıkıntı olabilir? Baktığımız zaman hemen şurada 1.40'lara kadar dayanabilir arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Hisse şu aşamada artık ikinciyi kaçırdık ama üçüncü tepe noktası itibariyle baktığımız zaman şöyle bir görüntü karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şunu yanlış yaptık tabii, şöyle biraz yukarı kaldırmamız lazım. Aynen. Şu alttakini de biraz daha yukarı, sen değil yavrum sen. Şunu biraz yukarı kaldırmak lazım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada şuradaki siyah trend çizgisinin üzerine hacimli bir şekilde atabilirse bizim için avantaj. Bakın iki tane tepe yaptı aslında. Biraz da aşağıda tepeler birbirinin altında kapatmış gibi gözüküyor ama şu tepeyi de aşabilirse ki bu 5.18 yukarı gitme potansiyeli mevcut olabilir. Şimdi yeni bir direnç belirleyelim. Hatta birkaç tane direnç, bakın bir tanesi 5.20, az önce 5.18 dedik ama 5.20 çıktı. Buna baktığımız zaman 4.64 direncimiz var. Aşağıda 3.50, 3.19, 2.48 sıralı dirençlerimiz, desteklerimiz pardon. Dirençlerimiz de 4.64, 5.20 ve 5.53 olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen şöyle bir kontrol edelim. Ichimoku, Bollinger ve Hacimok'ta değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Olumsuz bir Ichimoku bulutu var arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman orta vade. Kısa vadede aşağı yönelim olması bizim için daha da sıkıntılı bir duruma karşımıza çıkabilir. O zaman Ichimoku bulutu komple olumsuz diyelim. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası hemen bulmaya çalışalım. Bakın şurada Akenerji'de Bollinger bandının orta noktası kaçmış? 4.36. Bizim fiyatımız kaç? 3.90. %15 gibi altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ichimoku bulutu olumsuz. Bollinger bandı şu aşamada olumsuz diyelim arkadaşlar. Ve gelelim fiyat hacme. Bakın tepe noktasındaki hacmimizi kontrol ettiğimizde kaçmış buradan baktığımız zaman arkadaşlar? 10 milyon 700 bin lot. Fiyat aşağı düşüyor. Hacim 6 milyona düşüyor. Fiyat aşağı düşerken ortalama hacminde aşağı düşmesi bizim için şu aşamada olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Bizim için arkadaşlar burada da ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak değerlendirebileceğimiz bir nokta olarak karşımıza çıktı. Yani hacim yukarı doğru yönelirse arkadaşlar fiyatı da hızlı bir şekilde arttırabilir diye düşünüyoruz. Bunları söyledikten sonra hemen RSI değerimize bakalım. RSI değerimize durum nedir? Buradan arkadaşlar baktığımız zaman yönelim yukarıya doğru gitmeye çalışıyor ama tabii buradan etkili olacak ne? Hacim. Ama şu aşamada yeterli mi değil. Herhangi bir pozitif uyumsuzluk da gözükmüyor burada. Peki saatlik grafiğimize baktığımız zaman saatlik grafikte ciddi bir pozitif uyumsuzluk var zaten. Baktığımız zaman bakın fiyattan dip noktası aşağı giderken RSI'nin tepe dip noktaları arkadaşlar yukarı yönlü bir trend çiziyor. Bu da bizim için olumlu. Saatlikte daha da yukarıları görme ihtimalimiz var. Yani 4.54'leri veya 4.64'leri yukarı doğru çıkarma ihtimali var. Tabi endeks de buna müsaade ederse, hacim de bununla beraber artarsa. Genel görüntü bu şekilde diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.